Evet arkadaşlar, bugün de enişte kayınço olarak çekeceğimiz araba benim arabam. Benim canım arabam. 2010 model Focus Titanium Station Wagon. Yani bu benim 3. veya 4. arabam ama inanın böyle zevkli bir araba yok. Bu arabayı satamıyorum da, değiştiremiyorum da. 06 plaka almıştım. Değiştirmedim ben. Çok gezdik. Her yere gittik. Türkiye'nin hemen hemen her yerine. Burada bunun söktaklı anahtarla açılan çeki demiri var. Yalnız şöyle oynuyor. O güzel değil, bir şeyler çekerken bizim römorkumuz var biliyorsunuz. Arkadaşlar bunun en güzel tarafı işte bu. Bakın çoluk çocuğun patenler, toplar, işte bu katlanır sandalyeler. Şöyle çekiyorsunuz balıkçı malzemeleri. Şöyle atıyorsunuz. Tertemiz. Bunu biz çocuklarla birlikte hanımla Almanya'ya gittiğimizde herkes orada station wagon kullanıyordu. Ondan sonra dedik bu Almanların bir bildiği vardır, biz de alalım dedik. Dönüşte aldığımız araba 40 bin liraya almıştık o zamanlar. Ya Alper 1 yaşındayken almıştık. Demek ki bu 5-6 yıldır bizde. Ama yani bebek arabası, bebek oturma koltuğu, işte Ikea'dan aldığınız şeyler, neler neler, her şeyi dolduruyorsunuz. Mükemmel. Şimdi bu arabanın sürüşünü ben yapacağım. Kayınçoya veriyorum. Al bakalım kayınço. Gel. Evet. Tanıtımı ben yapacağım. Şimdi arkadaşlar bu araba bir kere titanyum. Ben ara ara ilanlara bakıyorum. Böyle bir titanyum, Focus Titanium Station yok. Bu kasada yok. Ben bundan önceki arabam da bunun bir üst kasasıydı. Yeni kasa olan. Ama 90 beygirlik. O da boşuydu gerçi Focus'un. İnanılmaz yoruyordu. Bu 110 beygirlik. En güzel tarafları işte otomatik far sensörü. Ben ondan çok akü bitirdim. Kendi kendine yakıp kapatması benim için, unutkan dalgın biri için çok iyi. Yağmur sensörü var. Kendi kendine şey yapan. Otomatik kliması var. Bölgesel. Bir de hız sabitleyici var. Bunların dışındaki şeyler beni çok ilgilendirmiyor. Benim en çok kullandığım bir arabada mutlaka olması gereken dediklerim bunlar. Şimdi çalıştıracağım. Dizel arabamız bu arada. Az yakan, çok kaçan. Zaten Focus'un virajlara falan girme, yol tutuş özelliği biliyorsunuz. Şu an bu arabayla ilgili benim tek eksiğim artık manuel yoruyor. Otomatik de olsa tadından yenmez ki biz de bir tane 2015 Focus da bir ara ikinci araba olarak almıştık. O Power Shift şanzımanlardan. Onlar da çok iyiydi ama o Sedandı. Sedan arabaya bir daha hayatta bulaşmam yani. Onun bagajından bir şey almak, etmek insana, benim bir de bir bel ağrım var. Bunu kaldırıyorsunuz. Ne varsa atıyorsunuz. Buzdolabı bile taşıdık. Her şeyi taşıdık biz bununla. Bir de bu Focus'ların arka koltukları araya giriyor ve koltuklar tam kapanıyor. O yüzden arka taraf dümdüz oluyor. İçine mesela şişme yatak bile konuluyor. Kızım biz bu arabaya ne diyoruz? Adı neydi bu arabanın?
Mavi boncuk.
Evet, Mavi Boncuk. Biz kolay kolay arabayla hiç ben gönül bağı kurmam ama bu arabayla cidden o kadar çok fotoğraf var ki Türkiye'nin her yerinde, Adana'sından, Hatay'ından, Mersin'le, Sivas'ı, işte Karadeniz bölgesi, İzmir, Ege, bütün o sahilleri dolandık. Hiçbir zaman yolda bırakmadı. Bizim için yeri çok ayrı. Yani kafamızda şimdi bana değiştir diyorlar, artık 13 yaşına gel diyorlar ama yani ben artık gitmeyeyim desin bu araba. İflas ettim ben artık hurdayım desin, anca öyle bırakacağız yani. Emin olun bir çekim yapmıştık Mini Cooper'ı. Eşimin kullandığı arabayı. Yani bu kadar faydalı kullanışlı değil. Yani en basitinden o araba da güzel bir araba ama yol vermiyorlar o arabaya. Yani öyle bir şey var. Küçük bayan arabası falan diye herhalde. Ama ben bununla kamyon gibi, mesela ben bununla köyde yaylalara çıktım. Traktörlerin çıkmadığı yerlere çıktım. Bana mısın demedi hiç. Sen Muhammedciğim bildiğin bir özellik varsa sen benden daha ilgilisin arabalarla.
110 beygir. Duratec motor galiba değil mi?
Duratork motor.
Duratork motor.
1.6
Dizel.
dizel.
TDCi.
Evet.
Gayet az yakan.
Bunun bir sonraki kasaları 1.5 120 beygir. Power shift şanzıman olanlar. Bu Focus 2.5 diye geçiyor. 2'nin makyajlısı. Onlar 3. 3'ün motorları ve şanzımanları daha iyi tabi. Yani ortalama 1 litre daha az yakıyor onlar. Bunun ortalama yakıt tüketimi de işte şehir içi 6, şehir dışı da yani 4,5-5 gibi ortalamada. 5 küsür bir şey oluyor. Hadi 5,5 diyelim. Ama son kasadan daha geniş bir araba bu. Yani hızlanması falan gayet yeterli. Şimdi ben bir tane misal var, onu anlatacağım. Güneşi çekiyorum Ahmet.
Yok yok. Güneş şey yapma. Kesme.
Şimdi bu arabanın arabayla ilgili de biz böyle niye hep ikinci el arabalar <laughs> çekiyoruz? Ben bununla ilgili bir anlattığım şey var Muhammed'e. İnsanoğlu Öyle bir tabii şeyi var ki her şeyi isteme gibi. Ovada tayı kovalar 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 yakalayamazmış. Sonra dönüp ahırda topal eşeğe dönüp tay gibisin mübarek. Maşallah dermiş. İşte bizde de tabii sıfır araba alamıyoruz. BMW, Mercedes falan artık zaten yaklaşılmıyor bile. O yüzden <laughs> bu arabalar bizim için tay gibi. <laughs> Evet. Kararan dikiz aynamız var aracımızda. Camlar kendiliğinden
Renkli.
renkli. Ön cam kolormatik mi deniyordu? Ne diyorlar?
O Renault'larda klormatik diyorlar da bu da renkli gibi.
Bu da renkli. Yani güneş ışığını şey yapıyor.
Evet.
Film çektirmenize gerek yok.
Yanla önüne bakınca zaten belli oluyor şey, bir ton farkı var. Cam filmi falan yok. Kendinden renkli camlar üzerinde etiketinde yazar zaten.
Evet, kendinden. Evet, aynen. Bu arabada sadece bir şey var dikkat edilmesi gereken. Dizel partikül filtresi var. Euro 5 mi oluyor, Euro 6 mı onun için DPF dedikleri. Bu ve Peugeot'larda sanırım.
Evet, aynı motor zaten. TDCi aynı motor, ona da şey yapmış.
Evet.
Beraber geliştirmişler. Benim arabada da 2000 dizel araba, benim arabada zaten TDCi aynı.
Aynen.
Ford Mondeo.
Aynen. O motor bloklarını üreten PSA motor oluyor zaten. Bu Peugeot'un, Citroen'in falan sahibi olan bir PSA var. O PSA'nın motoru işte Peugeot, Volvo'da bir ara dizel motorlarında oluyordu.
Aynen.
Ford'un motorları hepsi aynı motor arkadaşlar. Yani motor bloğu aynı, içini değiştiriyorlar. Yazılıma göre, işte piston büyüklüğüne göre falan motorun beygirini arttırıyorlar.
Hı hı.
Ama motor aynı motor.
Şeyde benim arabanın 90 beygirliklerinde şey var. Mesela Emma manifoldu değişik, turbosu değişik.
Evet.
O şekilde beygiri düşmüş.
Şu tıra yol verelim.
Daracık bir yer.
Tır girsin. Biz yine Bolu'da çekim yapıyoruz bu arada.
Evet.
Şuradan E5'e gireceğim. Tarladaydık. Oradaki işlerimizi hallettik.
Bunun hız sabitlemesi falan direksiyonun yanında çok hoş kullanımı. Çok basit.
Evet. Basit şuralarda.
Ekstra bir kol falan koymamışlar. Çok da iyi olmuş.
Radyo falan da buradan yönetiliyor. CD çalar var üzerinde. CD artık pek kullanılmıyor. Bir Bluetooth eksik arkadaşlar. O da bu Ford'un bu kasasının titanyumunun bir üst böyle optional paketleri var. Onlarda var.
Selektif oluyor onlar galiba.
Yok. Tekno paket oluyor. Tekno paket diye bir şey konuluyor galiba. Ama bu titanyum size fazlasıyla yeterli.
Evet.
Yani tabii daha yeni arabalar daha güzel ama bu model için tam olması gerekeni koymuşlar. Mesela biz bir de size şey söyleyeyim. İş yerinde bir arkadaşım Ford Focus kullanırken Golf'e geçti.
Yani Golf'le bu arabayı karşılaştıramazsınız. Bir kere konfor olarak Alman arabalarını Ford yakalayamaz. Bu vasat, ortalama. O kadar konforlu, o kadar lüks bir araç kesinlikle değil. Ama çok sağlam. Bir de şunu dedi bana. Belli yerlerde viraja girdiği zaman Golf arkayı böyle dağıtıp elektronik toparlıyor diyor. İşte ESP ile şununla bununla. Mesela ben bunu Ford'da hiç yaşamadım diyor. Ford'da istediğim hızda istediğim virajlara giriyordum diyor. Mesela benim en çok sevdiğim herhalde ikinci arabamdı. Çok beğendiğim arabalardan biri. En sevdiklerimden biri. Bir karizmam vardı. Yani gerçekten konfor falan çok üst düzeydi. Zaten Mitsubishi'nin Avrupa üretimi olan tek aracı. Bence de en başarılı aracı.
Ben buna bir ekleme yapmak istiyorum.
Hı.
Bende de aynı segmentte bir tane şeyim var. 307'm var. Motoru neredeyse aynı. Benimki biraz daha güçlü. Ama yol tutuşu felaket kötü.
2000 motor, evet.
Konfor da yok benimkinde ama yol tutuşu çok kötü buna göre. Yani karşılaştırılamaz.
Evet.
Ben her yerde kaydırıyorum arabayı. Lastikleri, kış lastiği varken üzerinde hava soğukken Continental'in en yeni lastiği vardı. 2023 model.
Ona rağmen.
Ona rağmen araba hiçbir yerde tutmuyordu mesela.
Yani ben o karizmayı bile çok beğendim. Onu bile ben bir kere bir yolda böyle attığı arkayı zor toparlamıştım. O arkadaşımın da dediği yani Focus'tan sonra yol tutuşunda hiçbir araba yanına yanaşamıyor derken tabii bu Mercedes'tir, BMW'dir onları ayrı koyuyoruz. Onlar da tabii daha iyidir ama bizim klasmanımız değil.
Onlar bizim klasmanımız değil. <laughs>
<laughs> Yani arka bağımsız süspansiyonu falan koyan zaten Ford Focus'u ilk çıkarttığı zaman işte en iyi yol tutuşa sahip araba falan diye çıkartmışlardı o segmentinde. Hakikaten de öyle. Çok başarılı. Yol tutuşu inanılmaz başarılı. Bir de biz bu arabayı köyde, biz bu arabayı çok teste tabi tuttuk ya Muhammed. Şey almıştık. Kış lastiği aldık. Kış lastiği aldık.
Evet.
Ve sadece iki tane aldık arkadaşlar. Çekişe. Continental'in. Ve köyde Mudurnu'da yayla gibi bir yol var.
Hiç araba çıkmamış.
Asla araba ve bir kar yağmış, böyle yarım metre kar. Oraya vurduk. Gerçi o biraz da lastik testiydi. Yani git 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 o kadar gitti ki artık bir yer vardı, çıkmadı oradan sonra. Yayla yolu gibi düşünün yani. Toprak stabilize yol.
Zincir falan da yok arabada.
Zincir de yok. Sadece kar lastiği. Ve sadece iki tanesinde. Sonra dönüp baktık, araba altını böyle sürüyerek çıkmış yani.
Önünde karı biriktirerek gitmiş.
Önü karı biriktirerek arkaya sürerek böyle araba bildiğiniz hani yararak kendi izi olacak şekilde çıkmıştı. Yani çok başarılıydı. Lastikler de çok başarılı. Tabii o biraz lastiğin şeyi.
Ben de o yüzden Continental <laughs> aldım.
Evet. Yani dedik bu Almanlar yapıyor dedik. Herhalde yapmışlar yine.
Öyle. Bu arabayla ilgili ne diyebiliriz? Başka benim sayacak çok şeyim var. Yani keşke biraz uğraşıp, biz şimdi YouTube videosu falan çok uğraşmıyoruz arkadaşlar. Böyle editleme editleme ama ben onun sonuna eklesem böyle koysam size şu arabanın başka başka yerlerde işte Varda Köprüsü'nde şurada burada falan birçok yerde ben fotoğrafını çektim hep. Seviyoruz yani bu arabayı çocuklarla falan. Çeksem o kadar çok resim vardır ki Türkiye'nin her yerinden. Üstelik çok da işte hani onu diyordum, Ford çok aşırı konforlu değil, vasat ama çok dayanıklı. Yol tutuşu çok iyi. Dağa, tepeye, kayaların üstüne her yere vurdum ben bu arabayı. Ya bir kere bir alt takımını falan bir şeyi boz yani. Hiçbir şey yok. Aldığımdan beri 5 yıldan beri sadece sıvı bakımı yapılıyor.
Kaç bin kilometre bindin?
Kaç bin? 220 diyor. Yani 100 bin kilometreye yakın binmişim. Ve sadece yağ, su, <laughs> filtre değişimi. Başka hiçbir bakım yok.
Bir kere DPF'e bitmişti bir de.
DPF sıvısını doldurduk. Onu dikkat edin. O bittiği zaman sıkıntı oluyor. Benim aldığım arkadaş bana söyledi. DPF'i bitmiş. Motor ne yapmıştı? Bir şey yapmıştı. Piston mu yakmıştı? Bir şey yakmıştı.
Evet.
Motoru yaptırmış sıfırdan.
Evet, eritme üst kapağı eritiyormuş galiba.
Evet. Bana dedi sorun olur mu? Ben arabayı zaten o kadar beğendim ki hiç sıkıntı yok. Yani şurasında vuruk var. Burasında işte boya var.
Aslında daha güzel bir şey. Komple sandık motor takmışlar sıfır.
Yok, motor bloğu değil. Üst kapak değişmiş sadece.
Ha,
Ben dedim motor sıfırlanmış. Benim için daha iyi. İşte şurayı çöpe vurmuş hanım. Ora boyalı. Bura değişmiş falan diyor. Bana anlatıyor ama işte balatalar bitik diyor. Hiç benim için sıkıntı yok dedim. Ben hepsini yani aldım, kullandım. Hiç sıkıntı çekmedim yani. Balataları değişmiştim aldığımda. Bir de trigger setini değiştirdim. O vakti geldiği için. O 100 binde bir değişiyor çünkü. Başka arabaya hiçbir şey yapmadık. Ve taş gibi bir araba.
evet.
Şiddetle tavsiye ederim. Ve şunu da diyeceğim. Ya bir arabanın kesinlikle dolu paketini alın. Yani az paketi, düşük paketi o da iş görüyor. Evet, motor falan her şey aynı ama şurada klimayı şu elle ayarlamak. Ya sana sıcak geliyor, öbür diyor soğuk geliyor. Ya uğraşma benimle diyorsun.
Ve dereceyi ayarlıyorsun.
Burada derece var. Aynen.
21.5'a tertemiz.
Ayarlayın 20'ye 24'e neye ayarlıyorsanız. O şeyde tutuyor. Kendi yakıyor, soğutuyor, ısıtıyor ama derecesini ayarlıyor. Hatta bölgesel klima var bunda. Sağ taraf, sol taraf ayrı derece de verebiliyor. Yani bir yol tut hız sabitleme. Ben Bolu'ya geliyorum sık sık. Yolda ayarlıyorum. Manuel olmasa hemen koymuşlar. Tın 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 gidiyor kendi kendine. Otomatik farı söndürmesi, yakması benim için inanılmaz iyi. Ben en azından belki 5-10 kere eski araçlarımda aküyü geçirmişimdir sabah unutup farları.
Ben bir özellik daha eklemek istiyorum. Benimkinden farkı.
Ben Peugeot'un sinyal kollarını hiç sevmiyorum. Bunun sinyal kolları çok güzel. Çok güzel atıyor böyle tıkır tıkır. Bir de bir özelliği var. Böyle bir kere dokundurursan, tam geçirmezsen o kliğe 3 kez yanıp sönüyor.
Evet. Ben onu kullanıyorum.
Hiç atmana gerek yok.
Evet, şu an dokunuyorsun. O bu arada Cooper'da da var.
Vallahi.
Evet. Hatta onu ben yol bilgisayarından ayarladım. İşte dokunmatik sinyal gibi bir şey diyor. Bunu da zaten standart koymuşlar. Şurada bir yol bilgisayarı var. İhtiyacınız olan bilgileri de veriyor. Öyle çok da abartmıyor. Zaten bir arabada doldurulunca işte o da olsun, bu da olsun, şu da olsun pek kullandığını sanmıyorum ben çoğu şeyin.
Evet. Bu arada o DPF sıvısını burada bunda aktif kullanılıyor ama benim arabada iptal etmişler. Benim araba o yüzden arızalı.
Evet, iptal edilebiliyor.
Şu an şey yapmış. Çevre kirliliği uyarısı veriyor sürekli ekranında.
Evet. Biliyorsunuz o Avrupa standardı olan şey zaten.
Evet.
Bir de bu arabanın bir şey daha söyleyeyim. Manuel olmasına rağmen debriyajı çok yumuşak.
Yumuşacık.
Ya manuel araba pek kalmadı artık yeni arabalarda ama kullananlar arkadaşlar için. Ben Renault'da kullandım. Muhammed'in işte önümüzde Peugeot'su, onu da şey yaptık. Zaten biliyorsunuz bizim şeyimiz
Station 7.
Station severleriz. Arkaya da mutlaka mavi renkte bizim bir römorkumuz var. Çekiyoruz onu da. İşte şunu seviyorum arkadaşlar. Şu olacak ya. Bir ara Passat vardı elektronik pıt diye. Ya olmuyor işte hani bu olacak.
Cik ediyordu.
Dışından da çevirelim, bitirelim videoyu Muhammedciğim. Diğerlerinde çektim mi?
Ya.
Yan tarafta çek onu da. <laughs> Muhammed'in arabası ve Muhammed'in traktörü.
Ama çok güzel durmuyor mu? Doğumda çek.
Çok güzel. Git onları da çek.
<laughs> Bir benim arabanın boyasına bak, bir seninkine bak. Şu çok güzel.
Seninki çok temiz. Ve canlı bir renk.
Nazar boncuğu gibi oldu. Bu traktörün jantlarını güzel boyayamadık. Farklı renk oldu.
Heh, öbür araba da geldi. Normalde. Bu arada station alan ilk benim. Ben aldıktan sonra hepsini station aldım.
Ben mavi özel olarak seçmedim. Bir tek bunu bulabildim. Yoksa <laughs> asla tercihim değildi.
Mavi iyidir ya.
Ama benimki sabit kanca olunca hiç römork savrulmuyor.
Evet, daha iyiymiş sabit. Ama arkadaşlar şunda güzelliği var. Ben bunu buradan çıkartıyorum. Bunun kapağı var.
Arabada.
Kapatıyoruz. Tık. Sanki bir anda <laughs> tabii gerek yok.
Ne gerek var ya? <laughs> Ne gerek? Arkadan vuran korksun.
Pert eder arabayı. Şurada bir
Evet. Peki.
O zaman teşekkür ederiz. Araba çok pis. Jantları da bu arada titanyum jantı bu.
Çok kollu, evet.
Evet.
Buradan anlayabilirsiniz. Herhangi bir Focus'un eğer bu jant varsa titanyumdur.
Evet. Bu da RC jant. Peugeot RC jant. Teşekkürler.